Rumelifeneri tarihi hamamının içini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi berbat. Bakımsız, içi çöp dolu. Bu ayıba herkes seyirci kalıyor. Daha doğrusu Rumeli Feneri'nde bir hamam olduğunu, tarihi bir hamam olduğunu köylülerin yarısı bilmiyor bile. Kubbeli bir hamam, eski bir hamam. Görmüş olduğunuz gibi çok kötü bir hali var. Ee, çok zaman geçmeden yıkılabilme olasılığı olası. Ee, görmüş olduğunuz gibi duvarları dökülmüş, içi harabe. Bu bir rezillikten başka bir şey değil. <laughs> Hazine avcıları tabii ki burayı bırakır mı? Yazık. Yazık. Umarım bir an önce konuyla ilgili yaptığımız yazışmalar sonuç verir ve bu ayıbı temizlerler. Görmüş olduğunuz gibi hamam yıkılıyor zaten. Duvarları çatlamış. Kurtarılabileceğini pek zannetmiyorum ama yine de konuyla ilgili çalışma yapılırsa Evet. Gördüğünüz gibi leş. Bildiğiniz leş. Çöplük olarak kullanılıyor. Herkes tarihimiz tarihimiz diye havalara çıkarken işte buyurun tarihimiz. Tarihimizi gördük. Hamamın girişi, dışı, demin içeriden görmüş olduğumuz yıkılmış bölüm. İşte içler acısı. İşte tarihimiz, tarihimiz, işte tarihimiz. Buyurun tarihiniz.